Değerli arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar. Bir gübre fabrikaları yayını ile karşınızdayım. Dün bir tweet atmıştım ve stop demiştim. Çünkü dün çizilmiş trend çizgisi 61,03 seviyesinden geçiyordu. Bu seviyenin seviyenin altında bir kapanış olursa stop olur demiştim ki 60 liradan stop olduğunu da sanalda, elimde gübre fabrikaları hissesi yok. Sanalda stop olmuştum. Yani beğendiğim hisseler kısmında stop olduğumu söylemiştim. Bugün ne yaptı? Bugün gübre fabrikaları tam trend çizgisine değdi. Şimdi 61,60 seviyesi trend çizgisi seviyesi. En yüksek 61,55. Yani bir kademe kalmış sanırım. 5 kuruş 5 kuruş artıyor. Dolayısıyla bir kademeyle kaçmış. Yani bir düşüş onayı gibi görünüyor şu anda gübre fabrikalarındaki durum. Peki ne yapılabilir yarın için? Öyle söyleyeyim. 62 lira 18 kuruş üzeri bir kapanış gerçekleşirse tekrar poza girilir arkadaşlar. Ben zaten gübre fabrikalarında beğeniyorum, portföy alıyorum dediğimde 60.85'ti fiyatı. Tweetlerimde de bulabilirsiniz. 60 liradan da çıktık. Ne kadar? Yaklaşık 1,15 falan, %1,15 kadar bir zarar var yanılmıyorsam. Hafızam beni yanıltmıyorsa. Ne olur? 62,18 üzeri bir kapanış gerçekleşirse tekrar poza girilir. Bu birinci alternatif. İkinci seçeneğimiz ne? İkinci seçeneğimiz de değerli arkadaşlar 200 günlük ortalama. 200 günlük ortalama nedir? 52,33 seviyesi. 52,33 seviyesi 200 günlük ortalamaya gelindiğinde denenebilir. Çünkü güçlü bir destek seviyesi olacak. Çalışır mı, çalışmaz mı? Bunu kimse bilemez. Yani çalışır diyemeyiz. Fakat önemli bir desteği 69 günlük üstel ortalama desteğini kırmış. Buradaki gibi bir tuzak değil. Bayağı kırıp devam ediyor yani düşmeye. Ne zamandan beri süre gelen bir trend bu? 16 Temmuz 2019'dan beri süre gelen bir trend bu. 2 lira 55 kuruş seviyelerinden bakın hiç düşmemiş bunun altında. Burada düşüyor. Sonra tekrar poza giriyorsunuz. Sonra ta burada kapanış var mı bakalım. Burada da yok. Yani burada da kapatmıyor. Önemli bir trend kırılıyor bana göre. Tekrar bu trendi ne zaman yakalar? 69 günlük üstel ortalama trendini. Yani o zaman belli bir yükseliş ivmesini yakalamış diyebiliriz. Arkadaşlar 69 günlük üstel ortalamanın 200 günlük üstel ortalamayı kesmesi genellikle Önemli bir trend başlangıcıdır. Bakın burada kesmiş ve yoluna devam etmiş. Burada kesmiş, yoluna devam etmiş. Burada kesmiş ve mükemmel bir rally, yani bu 2019'dan beri süregelen bir rally. 2 gün 69 günlük ortalamasını yukarı kestiğinde kapanış 2.75. Şimdi kaç para bu hisse? 60 lira. Hadi buna 3 lira diyelim. Yani yuvarlayalım. Neredeyse 30 kat. 30 kat yükselmiş. Yani mükemmel bir şey. Tıpkı Alkar gibi. Dediğim gibi birinci seçeneğimiz trendin üzerine atması. İkinci seçeneğimiz ise 200 günlük ortalama, yani 52.33 seviyesinde alım denenebilir. TD Sequential'a göre stop seviyesi 53.65. Hani 52 demiştim ben. Burada da önemli bir destek var. 53.65. Kademeli alım da yapılabilir. Yani ilk alım 53.65'te, ikinci alım 52.33'te falan da olabilir. Tabii dönüş görmek de gerekiyor. Bu dönüş nasıl olabilir? 4-9-18'den sizlere bahsetmiştim. Tekrar edeyim. 4 günlük ortalama bu turkuaz ortalama. 9 günlük ortalama yeşil ortalama. 18 günlük ortalama da sarı ortalama. Bu turkuaz ortalamanın 4 günlük ortalamanı 18 günlük ortalamayı yukarı kesmesi lazım. Bu bir al sinyalidir. Bu al sinyali gerçekleşirse de hisseye girilir değerli arkadaşlar. Şu anda böyle bir al sinyali yok. Benim için önemsediğim önemli dönüş sinyallerinden biridir. Peki var mı başka böyle önemli dönüş sinyalleri? Benim için tabii ki var. 5 günlük ve 10 günlük üstel ortalamalar. Eğer 5 günlük ve 10 günlük üstel ortalamaları takip edecek olursak da 5 günlük üstel ortalama 10 günlük üstel ortalamayı kestiğinde al, yukarı kestiğinde, yani şu yeşil şuradaki gibi yukarı kesecek. Yeşil aşağıya kestiğinde de kırmızıyı burada sat. Tabii ki fake sinyaller, yani sahte sinyaller de olacaktır. Çünkü testere piyasasında çalışmaz bunlar. Neye bakacaksınız peki testere piyasasında? Testere piyasasında 200 günlük ortalamaya bakılır. Testere piyasasında çizdiğiniz trende bakılır. Haftalık çizilen logaritmik trendlere bakılabilir. Ya da günlük çizilen logaritmik trendlere bakılabilir. Testere piyasasında serin kanlı ve sakin olmak gerekiyor. Biliyorsunuz faizler ülkemizde şu anda %19. Bir türlü de indiremiyorlar. Çünkü doları da görüyorsunuz. Sonuç itibariyle burada bir kitap okumuştum. Sanırım Ali Hoca'nın, Ali Perşembe'nin Paranın Kuralı isimli bir kitapta. Orada güzel bir söz vardı. Diyordu ki yani bütün krizler borsada faizin yükselmesiyle başlar diye. Şimdi bir kısır döngünün içine girdik. Faizler düşse hepinizin de az çok tahmin edeceğiniz gibi borsa ne olur? Faizler düşerse millet borsadan parasını çeker ve dolara yatırır. Çünkü doların yükseleceğini düşünürler. Doları tatmin etmiyor şu anki faiz. Durum bu. Dolayısıyla Olması gereken şey bir stabilizasyon. Stabilizasyon olmadan da bu tür testere piyasalarında biz ara ara hani belli dönemlerde 2 ay, 3 ay, 4 ay, bazen 1 yıl, bazen 2 yıl kalabiliriz. Testere piyasalarında çizilen grafikler önemlidir. Bir de size şunu söyleyeyim. Testere piyasalarındaki durumu daha net görebilmek için haftalık mavilime bakın. Şimdi onu da göstereyim size. Burada günlük mavilimi söyleyeyim. Önce direncini. Günlük mavilim direncini söyleyeceğim. Günlük mavilim çok çok üzerinde. Şu anda 73-71 mavilim direnci günlükte. Haftalıkta kırıp kırmaması önemli. Evet. <clears throat> 46 lira 46 kuruş mavilim desteği. Son kale diyebilir miyiz? Son kale demesek de önemli bir destek. Bakın ne zaman haftalıkta ala geçiyor. Alınıp dedikleri yer burası sanırım. 2.95 3.21 kapatıyor ve hala haftalıkta mavilim de işte bu 69 üstel gibi çalışıyor hemen hemen. Destek oluyor. Gördüğünüz gibi çok önemli. 46 lira 46 kuruş. Bir de 69 haftalığa bakacağım. 69 haftalık ortalaması da 47 lira 74 kuruş. Buralarda kademeli alımlar için değerlendirilebilir değerli arkadaşlar. Gübre fabrikaları için ve diğer hisseler için söyleyebileceğim şey şu. Kendinizi şöyle bir zorunda olma durumuyla karşı karşıya kalmış gibi hissetmeyin. Yani zarardayım, hissemi satamam. Böyle bir şey yok. Hisseye girmeden önce, hisseyi almadan önce, poza girmeden evvel mutlaka bir stratejiniz olsun. Şu fiyata gelirse stop olacağım, zarar kes yapacağım. Şu fiyata gelirse de satacağım. Ya da indikatörleri takip edebilirsiniz. Yani bu nedir? Kademeli zararı ya da pozu, kar seviyesini ilerledikçe haftalar, günler arttırmaktır. Yani stop seviyesini ileriye çekmektir. Kar al seviyesini ileriye çekmektir. İndikatörleri takip ederek en önemli örneği de işte günlük grafiğimi alayım. 69 günlük ortalamayı kestiğim zaman, aşağı kırdığı zaman satacağım diyebilirsiniz. Yukarıya kırdığı zaman alacağım diyebilirsiniz. Bu çok basit bir strateji. Ekranı onlarca indikatörle doldurmaya da gerek yok değerli arkadaşlar. Hisseye aşık olmayın. Sizin aşık olmanız gereken şey stratejiniz, hisse değil. Stratejinize bağlı kalın. Yani bir hisseyle aşk yaşamaktansa stratejinizle aşk yaşayın. Bu size para kazandırır. Hisseyle aşk yaşamak sizi böyle melankolik duygulara doğru sürükleyebilir. Karşılıksız aşka doğru da gidebilir. Çünkü siz yükselmesini umut ettikçe o düşer. Siz yükselmesini umut ettikçe hisse düşer. Bu sefer siz çabaladıkça bir kuyunun içinde, bir çukurun içinde o çukuru kazdıkça çıkabileceğinizi zannedersiniz ama çıkamazsınız. Çünkü çıkmak için yapmanız gereken şey önce durmaktır.
Değerli arkadaşlar, vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.